Arkadaşlar cümleden selamun aleyküm. altmış beş yaş üstü e, dışarıya çıktı.
Ki
Hemen Hıdır dayıyı çarşıda yakaladım. Bak Hıdır dayı burada.
gelsinler.
Hıdır dayı selamun aleyküm.
Vay aleyküm kardeş.
Hıdır dayımız burada bak. Hıdır dayıyı ta burada yakaladım. Güneşleniyor. Nasılsın Hıdır dayı?
Çok şükür abi, iyiyim ben. Gayrı o şeyler, şeyler kaldık altmış beş yaş gayrı kalktı gayrı, tamam mı? Şimdi dünya bizim oldu gayrı kardeş.
Yani geziyorsun Hıdır dayı, güneşleniyorsun.
Tabii geziyorum abi, güneşleniyorum abi. Elimde tesbih, hayatı tesbih yaptım, sallıyor.
He. Hıdır dayı bu e, seni bugün burada yakaladık biz de.
Buyur kardeş.
E, bu Menekşe ile ilgili bir söz verdin. Menekşe herhalde Menekşe'nin başına bir şeyler gelmiş.
Kaçtı.
Bakın arkadaşlar, Menekşe hediye edecekti bize Hıdır dayı.
Kaçtı, kaçtı.
Menekşe'yi kaçırmış.
Bu mesela gel bak.
Nasıl kaçtı Hıdır dayı?
Dışarıda yayılıyordu, kedi bir zıpladı. Benim yavru da gitti onunla.
Yani Menekşe kaçtı.
Menekşe de benim de yavru da yavru da götürdü.
Arkadaşlar Menekşe dediği kuş da e, gerçekten çok değerli bir kuşuydu. Çok beğenmiştik ama ama Hıdır dayı yalan söylüyor da olabilir arkadaşlar.
Bak bak sahibi geldi. Sahibi geldi bak, kumese geldi sahibi olan. Geldi kardeş. Tamam geldi. Açtım kumeslerin hepsine bak. Tamam mıdır dayı? Hatta ona da bir tane kuş hediye ettim. Bir yakalama kuş var.
Yani o güzeli de o güzeli de yaptın yani Hıdır dayı.
Bir tane al kardeşim, sana benden sana hediye. İstesen gel, al, altı kumesin altısını açtık ve babası tamam mıdır dayı? Bir tane kuş verdim bebe sevinerek. O da yakalama kokuydu.
Ee, yakalama kokudu, yakalama kuşu yakalama yakaladığın kuşa hediye ettin.
Hı. Aynı ziyade ettim gene.
İyi, o da iyi Hıdır dayı, ne yapacaksın?
He, senin için kardeş ya.
Perşembe günü ne var Hıdır dayı?
Perşembe günü abi her çeşit tavuklardan, mavuklardan hepsi var işte, geliyorlar bana. Perşembe günü çıkacağız piyasaya.
Arkadaşlar biz pazarın gülü Hıdır dayıyı her tarafta yakalarız. Her tarafta görürüz. Hıdır dayı e, diyorlar ki e, Hıdır dayının daha detaylı bir kümesini çekelim diyorlar. Ne zaman çekeriz?
Kardeş havalar bir ısınsın hele ya. Hava bir ısınsın, bir belimiz ısınsın, tamam, ondan sonra çekeceğiz sen.
E, ondan sonra kümes ziyareti yaparız yani.
Tabii canım, tabii ayıp. Her zaman, her zaman kapı açık kardeş benim.
Kayıyı nerede buldun lan?
Benim kapı dost kapısı. Tamam ha.
Hıdır dayı bize bir ayrıcalığın var mı?
Kardeş sen,
Yani herkesi mesela kapına e, çağırır mısın, çağırmaz mısın? Nasıl olur mesela?
kardeş her adamı ben kapıma koymam. Tamam, ben her adamı kapıma koymam.
Ama ama bizi dost biliyorsun tabii.
Ya kardeş seni yıllarca tanıyorum. Ben olayım olmam. Gir kumesten tut al git.
Gördünüz arkadaşlar, Hıdır dayı Allah razı olsun. Hıdır dayıyla aramızda kuş muhabbeti olmaz.
Bizde olmaz, bizde olmaz, bizde olmaz. Kardeş sende bir tane kok dişi varmış, onu bana versen ala.
Ala.
Ha.
Yumurta yatıyor. Canı sağ olsun. Kaldıralım verelim.
Yumurtayı başlasın altına çeksek.
Başkasının altına olmaz da Hıdır dayı e, yumurtayla birlikte vereyim. Sıkıntı değil. Senin canı sağ olsun.
Yatmaz oğlum o zaman, yatmaz. O zaman yatmaz kardeş.
Kim, kim söyledi sana Hıdır dayı?
Kim söylemedi Allah ben duyum aldım kardeş. İşte bak o ala
Onları onları ben bu sene e, kupaya uçuracaktım ama.
bak o ala ister oynasın ister oynamasın kardeş. Onu bana ver. Ben de bir ala bir erkek var ona vuracağım tokala.
Tamam Hıdır dayı, biz, biz biliyorsun yani biz kuşta sıkıntı yok. Bizde kuş çok.
Tamam kardeş o zaman. Sözünü aldık değil mi?
Sözünü aldık, seninki gibi olur. Yarın ya kedi hopladı deriz ya tavuk kaçırdı deriz.
Kardeş gel bak istersen diyor bana.
<laughs> Hıdır dayı arkadaşlara bir şey söyleyecek mi?
Yok. Sanları sağ olsun. Hepsine selam.
Hepsine selam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hıdır dayı da işte bu ön yakaladık burada parkta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.